Neden ağlıyorsun canım? Söyle. Biri bana ne olduğunu söyleyecek mi ha? Söyleyin. Neden ağlıyor? Niye kimse bir şey söylemiyor?
Ben sana anlatayım baba. Sorun şu ki amca ve halası zavallı Sadhna'yı buradan götürdüler.
Garip insanlar var burada.
Nereye gittin?
Kompartımanımızı kontrol ettim hayatım.
İyi iyi tamam.
Hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.